Kur'an-ı Kerim kaç sureden oluşmaktadır?
114.
Doğru. Kur'an-ı Kerim kime indirilmiştir?
Hazreti Muhammed.
Doğru. Kur'an-ı Kerim'in iki defa besmele geçen tek sure hangisidir?
Nem.
Doğru. Secde edenler anlamına gelen sure hangisidir?
Secde.
Doğru. Kur'an'da en çok adı geçen peygamber kimdir?
Hazreti Musa.
Doğru. Kur'an'ın ilk suresi hangisidir?
Alak suresi.
Yanlış. Kur'an nerede indirilmeye başlamıştır?
İkra.
Yanlış. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek melek hangisidir?
Cebrail.
Doğru. İhlas suresi hangi suredir ve kaç ayettir?
112. suredir ve 4 ayettir.
Doğru. Kur'an'da kaç tane harf vardır yaklaşık olarak?
32.892.
Yanlış. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi hangisidir?
İhlas.
Yanlış. Kur'an-ı Kerim kaç yılında tamamlanmıştır?
632.
Yanlış. Kur'an ne demektir?
Kur'an.
Yanlış. Kur'an-ı Kerim'in son suresi hangisidir?
İhlas.
Yanlış.